Hemşerim, senin mal satmaya niyetin yoksa söyle de gidelim. Ya sen duymuyor musun beni? Allah Allah. Tek dükkan sen misin kardeşim ya? Hadi hayırlı işler.
Buyurun.
Hem tok satıcısın hem de sakarsın ha. Hemşerim, ben balık ağı alacaktım. Oho. Ama belli ki senin satmaya niyetin yok.
Buyur. Balık ağı. Alsana. Balık ağı istemiyor muydun sen? Al. Ne var?
Hiç şey.
Ne?
Ama sen kızmışsın.
Ha, aferin sana be. kırk lira.
Ne?
Of. İstiyor musun, istemiyor musun?
Ne? Neyi?
Of. Çattık. Ağları diyorum. Alıyor musun, almıyor musun?
Ha, ağlar.
Ya ağlar.
Aldım gitti.
İyi, hayırlı olsun.
Sağ ol.
Sen de sağ ol da kırk lira.
Asıl sen sağ ol.
kırk lira diyorum. kırk lira, kırk.
Bir- Aha, kırk lira. Aa, şey, e, otuz lira versem.
Olmaz. kırk lira dedim. Sağar mısın?
Üstünü yarın getirsem.
Oo, yarına kim öle kim kala.
Bunu al. En az elli lira eder.
Burası emanetçi dükkan değil.
Peki.
Aa, çok mu lazım sana?
Geçmiş olsun.
Eyvallah.
Sağ ol.
Geçmiş olsun abi.
Seslen. Geliyorum İlyas Efendi. Küçük dükkanına büyük acılar ekeceğim. Yürüyün lan.
Adı ne acaba?
Sen o parayı getirme de bir. Ben seni bu çakıyla çizmezsem bana da Hürmüz demesinler.
Hürmüz!
Geldim baba.
Hürmüz!
Geldin mi baba?
Geldim. Geldim de kollarım kesildi.
Yettim babacığım.
Canım kızım benim. Sen neler yaptın bakayım?
Ne yapayım işte bildiğin gibi.
İyi maşallah maşallah.
Sen çok yorulmuşsun.
Oh çok yoruldum.
Gel hadi sana bir çay yapayım.
Tamam hadi bakalım.
Vicdansızlar.
Tamam mı? Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Abi.
Ne var lan?
Yola geldi abi. Tamamdır.
Yokluğumda bizim çocukları çok üzmüşsün İsa Reis. Şu bizim tekne.
O tekne benim.
Kimin? Söyle, bu tekne kimin?
Senin. Senin.
Aferin, aferin. İmzala.
Benim. Benim alın terim.
Senin alın terin de. Benimki ne lan ha? Benimki ne? Bak burada alın teri döküyor çocuklar. Amma uğraştırdın ha.
Bak alın teri bu oğlum, alın.
Kalan borcumu da öderim.
İstemez. Vazgeçtim. Ben artık balıkçılık yapmaya karar verdim. <laughs>
Gelmeyecek galiba. Geç oldu. Ben kalkayım.
Gelir şimdi. Ay nerede kaldı ki bu çocuk?
Ben sonra uğrarım.
Yok yok. Bu saatten sonra hiç gidemezsin. Mecbur bekleyeceksin Rıza gelsin. O götürür seni eve.
Peki.
Hah, geldi bile.
Ben bakarım. Hoş geldin.
Sağ ol. Sen de hoş geldin.
Geç buyur.
Hayırlı geceler ana.
Rıza. Bir gelsene oğlum. Biz de Kevser'le seni konuşuyorduk.
Siz konuşun. Ben yorgunum. Odamdayım.
Aa, dur hele. Sen şimdi odana girersen uyur kalırsın. Geç oldu. Kevser'i eve bırakıver.
Ne?
Kevser'i diyorum. Evine bırakıver. Ay bu saatte kız kısmını sokakta işine. Hadi kızım. Ayağına sağlık. Dünürlerime selam söyle.
Baş üstüne Hatice teyze. Söylerim.
Aa, ne teyzesiymiş kızım. Yakında düğününüz olacak. Hala teyze diyorsun. Alıştır şu dilini artık. E ben senin annen sayılırım değil mi ama? Söyle bakayım. Söyle bir duyayım.
Peki anne.
Heh, ha şöyle. Hadi selametle.
Hava ne kadar güzel değil mi?
Hmm.
Hele yıldızlar. Aa baksana. <laughs> Ay ne kadar güzel parlıyor değil mi?
Hı hı.
Rıza. Bana hiç mi gönlün yok? Ben seni seviyorum.
Kevser.
Yakında evleneceğiz. Sözünüm ben senin. Bana niye böyle davranıyorsun? Niye?
Kevser. Ben hep seni kardeşim gibisi...
Hayır!
Anla ya. Anla işte. Daha fazlası olmuyor. Ben seni kardeşim gibi görüyorum.
Görme o zaman. Görme! Bunlar kız kardeşi gözyaşlarına benziyor mu?
Yapma.
Ben senin sözlünüm. Sözlün.
Hayır. Benim sana verilmiş sözüm yok. Yok.
Rıza. Rıza.
Ee,
Bitmedi mi daha?
hı? Bitti. Bitti de on lira açık var. Allah Allah. Yanlış hesaplıyorum zahir. Hı hı.
On lira mı? Ha. Yanlış yok babacığım. On lirayı yarın getirecek.
Kim?
Balıkçı.
Hangi balıkçı?
Şey, tanımıyorum. On lirası çıkışmadı, yarın getiririm dedi. Almıştı da balıkı.
Tövbe estağfurullah tövbe. Kızım, tanımadığın adama veresiye mi verdin? Aspara da değil ki.
Yo yo, veresiye sayılmaz. Çakısını bıraktı emanet. En az elli lira edermiş.
Ver bakayım şunu.
Bu mu elli lira edecek? Sen de inandın öyle mi? elli kuruş etmez bu be. Geçmiş olsun benim saf kızım. Kandırmış seni. Ne güveniyorsun bilmem ki. Babanın oğlu sanki. Böyle dolandırırlar seni işte.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.